Selamünaleyküm. Burası teras kümesim. Burayı boşaltıyorum. Onun için bu 5 yıldır beslediğim kuşlarımı sahiplendirmek istedim. Hepsi bir kan sayılır. İçinde 2-3 tane var. Araya bir kan girip yavru aldığım. Şöyle tek tek izah edeyim. Bu kuşlarım bir çift eşli, eke, erkek oynadı. Bunlar yeşil boncuklular. Erkek oynadı, damızlığı ayrıldı. Dişi uçmadı. Bunlar bu şekilde bozlarım. Burada bir tane boz, boz kirli, beyaz boncuklular. Bunlar eş. Dişi oynadı, uçtu oynadı. Damızlık. Erkek hiç uçmadan damızlık. Şu boz benekli dişim. Bunlar böyle eş. Bunlar boncuksuz. Gökle boz benekli. Bunlar böyle eş. Gökle boz benekli. Şu çift takka yavru. Oyunu yeni açtı, uçuyor. Şurada tek takka yavru var kardeşi. Sık taklada. Şurada bir tane sarı boncuklu yavru var. Sık taklada. Şu yarım kaldı. Erkek. Burada bir çift bozlarım var.
Bu bozların ikisi de uçtu oynadı. Damızlığı ayrıldı. Şu anda 3 yaşındalar. Şu ikisi. Bunların ayağında sarı boncuk var. Sarı boncuklu bunlar. Şöyle. Şu ön perçem boz kirli yavruyla şu boz yavru mavi boncuklar yeni uçmaya başladılar. <clears throat> Mavi boncuk yavrular yeni uçmaya başladılar. Bir erkek daha var. O da yeni başladı. Bu erkeğimiz de yeni başladı. Evet. Toplam kaç adet sayalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 adet kuş. Toplamda 15 adet kuş. Bu kadar söyleyeceklerim. Kuşlarımın altı çalışır. Ben bunları kırdım. Çok da güzel yavrular oynattım. Yani değerlendirilecek kuşlar. Kendi kuşlarınıza girebilirsiniz. Kendi kuşlarınızla deneyebilirsiniz. Çok güzel altından yavrular düşüyor. Çok güzel yavrular uçuyor, oynuyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Alan arkadaş hayırlı olsun.